Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Unity 3D oyun motorunda mermi efekti çıkartmayı öğreneceğiz. Bunun için projemizi oluşturduk. Yeni bir scene açtık. İlk önce oyuna zemin oluşturmak istiyorum. Bir plane ekleyelim. Boyutlarını biraz büyütelim. Daha sonra karakter kontrollerimizi atalım oyunumuza. Şöyle, grass ekleyelim. Biraz daha büyütelim. 0 0 0 koordinatlarına çektik. Şimdi öncelikle karakterimizin spawn önüne lazer eklemiştik. Daha sonra main kameraya da saldırı scriptimizi eklemiştik. Saldırı scriptimizde normal silahların işleyişi duruyor. Mermi sayısı, mermi azalma, şarjör değiştirme ve ateş etme gibi. Şimdi Raycast kullanarak yaptığımız silah sistemi var. Bunun üzerinden ekleyeceğiz. Scriptimizi açıyoruz. İlk olarak tanımlama yapacağız. Şöyle tanımlıyoruz. Var iz diyelim. İz bir transform'dur. Şimdi bu tanımlama yaptık. Daha sonra eğer sizin de Raycast kullandığınızı düşünerekten artık internet ortamlarında sürekli bunun üzerine ders veriliyor. Bunu kullandığınızı düşünerekten Raycast'ın üzerinde göstereceğim. If physics Raycast transform position bunun değil. Darbe dot rigid body. Evet. Şurada gördüğünüz gibi mermimize rigid body ekliyoruz. Bu script'in altına yazacağız izlerimizi. Bunun için instantiate az önce tanımladığımız bölümü yazıyoruz buraya. Daha sonra Raycast'ımızın tanımlı olduğu objemizi yazacağız. Ben de darbe, sizde genelde hit'tir. Dot point cursion from to rotation vector 3 dot forward Virgül darbe dot normal. Şimdi burada mermimizi oluşturduktan sonra bunu gerekli bir hızla, yani şuradaki çarptığımız hızla Raycast'ın çarptığı noktaya doğru mermimizi gönderiyor ve bunun yanında bir de obje oluşturuyor. Bu oluşturduğumuz obje de bizim az önce tanımladığımız iz objesi. Bu da yine mermimizin gittiği noktalarda ve bizim baktığımız yönde, yani merminin harita üzerinde durduğu yönde oluşturacak. Kaydediyoruz. Scriptimiz güncellendi. Şimdi main kameraya dönüyoruz. İz. Şimdi yapmamız gereken bir küp oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz küpün Z noktasını 0 yapıyoruz. Boyutlarını da şuradan görebilmek açısından taşıyoruz. 90 bize doğru bakarsa daha iyi anlayacağız. Biraz daha küçültelim. Evet. Şimdi internette bulabileceğiniz mermi izlerinden bir tanesi bu Concrete. Şimdi bu Unity'nin kendi verdiği tutorial'ların içinden alındı. Bir materyal oluşturacağız. Tabi bu şekilde atarsak yanındaki izler de çıkacak. Materyal oluşturacağız. Materyalımızın shader'ını transparent, cutout ve soft edge unit yapacağız. Şimdi attığımızda daha iyi olacaktır. Bunu da yine kübümüzün üzerine attığımızda bakın kenardaki istemediğimiz bölümler bize gözükmeyecek. Bunun adını da mermi iz yapacağız. Şimdi oynattığımız kübümüze particle pack'in içinde bulunan time, bakalım şöyle, time object destroyed, yani belirli bir süre sonra objeyi yok etme scriptini atacağız. Bunu da şöyle sürükleyelim. Süresi aynı kalsın. Kübümüzü oyuna proje bölümüne atalım. Prefab oluşsun. Bunu buradan silelim. Main kameramıza da iz bölümüne şu oluşturduğumuz kübü ekleyelim ve oyunumuzu deneyelim.
Evet, yanlış bölüme yazdığımız için göz doğal olarak bir rigid body nesnesine yansımadı. Bu yüzden herhangi bir çarpma gerçekleşmediği için gözükmedi. Bunu if rigid body'nin dışına yazacağız. Tekrar deneyelim. Evet. Gördüğümüz gibi yerde izlerimiz çıkıyor. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.